Evet, şimdi benzinci oldu Elif Masal. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada çok güzel kırmızı araba, mavi araba. Burada da mavi ve kırmızı araba yoğunlukta burada. Evet, şimdi benzin mi dolduracak acaba? Ne yapacak? Ben çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım şu anda ben. Hadi bakalım ne yapacak? Aa, arabayı temizliyor Elif Masal. Benzincilerde temizliyorlar ya. Elif Masal da arabayı temizliyor. Çok güzel yapıyor ya. Bu kız her şeyi yapıyor ya.
Elif Masal, pizzacı da var. Onu yap, pizzacıya gidelim.
Evet, arabayı gayet güzel temizledi. Tamam. Hı. Aa, abla sıkıyor. O da hemen elindeki bezle siliyor. Evet. Silme bitti galiba. Ne dersiniz? Hala mı temizleyecek? Ay, hala temizliyor Elif Masal ya. Hay Allah. Bitti mi Elif Masal? Temizledin mi? Harikasın. Temizlik bitti. Şimdi lastikleri şişiriyor. Vay canına. Lastik şişirdi. Aa, Elif Masal arabanın lastiklerini şişiriyor arkadaşlar. Çok güzel bir benzinci oldu. Arka lastiği şimdi şişiriyor. Evet. Çok başarılı ya. Vay canına. Şimdi evet. <laughs> Çok eğlenceliymiş. Şimdi benzin mi dolduracak acaba? Benzin pompasını aldı eline. Evet. <gasps> Hah. Evet, benzin dolduruyor şimdi. Bakalım nasıl dolduruyor benzin. Doldu mu? Evet arkadaşlar, benzinleri doldurdu, arabayı temizledi, lastiklerini de şişirdi ve işimiz bitti. Bu işte bu kadarmış. Bu işte bu kadarmış. Hepsini başarıyla tamamladı.